İyi akşamlar. Bugün oynadığımız Hatayspor maçı zor geçeceğini biliyorduk. Rakip zaten ilk maçta da oynadığı gibi defans çok daha ağırlık vermişti. Hücumdan fazla defansa ağırlığını vermişti. Biz çalışmalarımızı buna yönelik tüm hafta boyunca gerçekleştirdik. Ama maalesef bunu sahada istediğimiz gibi uygulayamadık. O yüzden sadece bir puan alabildik. Defans anlamında iyi işler yaptık. Nasıl? Rakip zaten bir tane pozisyon yok kalemizde. Geçişten ve kontrataklardan pozisyon bulmaya çalıştılar. Buna biz izin vermedik ama söylediğim gibi hücum anlamında daha etkili olmamız lazım. Yakaladığımız pozisyonları az da olsa daha net, daha iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bugün bunu gerçekleştirmedik. O yüzden sadece bir puan aldık.
Sorular lütfen. Yoksa bir soru var mı? Buyurun.
Ozan Koşar, İhlas Haber Ajansı. Hocam haftaya bir Galatasaray derbisi var. Siz de bu derbileri daha önce oynadınız futbolcuyken Fenerbahçe formasıyla. Sizce takım haftaya oynanacak derbiye hazır mı acaba? Teşekkürler.
Derbiler zaten her zaman farklı geçiyor, oynanıyor. Bu yıllardır böyle. Önümüzdeki haftada bu şekilde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu hafta oynanan maçlara bakmaksızın, çünkü derbi olduğundan dolayı herkes daha farklı maçlara konsantre oluyor. O yüzden bu hafta çalışmalarımızı ona yönelik yapacağız. Hafta sonu hep birlikte göreceğiz ne olacağını.